Herkese merhaba, Kızlar Arasında'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İki ay sonunda olmuş.
İki ay oldu mu ya?
En son düşünün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çekmiştik.
Vay be. Bayağı vakti gelmiş.
Yani beni dövmenize şu kadar kalmıştı ki sonunda Kızlar Arasında çekiyoruz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu seferki konumuz karşı cinse ya da hem cinsinizle tanışmak için yaptığınız en saçma şeyler. Tamam mı?
Keşke bizi de bir şey yapsaydın, bir tanıtsaydın.
Aa tamam. O yüzden şey yaptım.
Alındı.
<laughs> Neyse dur. Yanımda Berçem ve ablam var. Ablamın kanalını da zaten şurada bir yere koyarım.
Adım Çağla.
Takip <laughs>
Adı ablam değil.
Çünkü teknik olarak Berçem de ablası. <laughs>
Sen asla memnun edemeyeceksin bugün onu.
Konumuz ne konumuz?
Söyledim konumuzu. <laughs> Dinlemiyor ki onun aklı.
Ben duymadım. İsmim verilmediği için, ben bu videoya dahil edilmediğim için.
O bir şey söyleyeyim. O sırada içinden şey diyorsun. Bizi söylemedi.
Aynen.
<laughs> Dur bak söylüyorum, bekle. Abi Çağla. <laughs> Kanalıma gidersiniz. Bu da Berçem. Sinirim bozuldu.
Bunu da artık atıyoruz hadi biz.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Başlıyorum. Aşırı saçma biliyorum ama bir keresinde okulda on ikilerden bir çocuk vardı. O kadar çok tanışmak istedim ki çocuğun olduğu müzik grubuna katıldım. Ve çocuk gitar çalıyordu, ben de keman çalacaktım. Bu arada keman çalmayı asla bilmiyorum <laughs> demiş. Hocayla konuştum, neyse girdim gruba, prova yapıyoruz. Ben bir başladım keman çalmaya. <laughs> Hoca bana bakıyor ne yapıyor bu diye. Rezil oldum, sonra gruptan da atıldım. Çocukla da asla tanışamadım, rezil olduğumla kaldım demiş.
Zaten gördüğüm en saçma ta- şey yani bilmiyorsa yani her şeyi daha kötü yapacağın çok ortadaydı.
Evet, neyine güvendin? Neyine güvendin? <laughs> Böyle düşünsene.
<laughs>
Böyle böyle kır kır.
Ya zaten bu çok fail ya. İşte bazen düşünmek gerekiyor. Düşünmeden <laughs> yaptığında fail olabilir.
Hani hoşlandığını söyleseydin tahminen daha etkili olurdu yani.
Evet. Demiş ki arkadaşı biraz yavşaktı. Onu kendime ayarladım. Sonra kendi arkadaşımı kendi... <laughs> dur, dur, dur.
Bir dakika, kimin arkadaşı ki bu?
Dur.
Hoşlandığı çocuğun arkadaşı.
Hoşlandığı çocuğun arkadaşını kendine ayarlıyor. Sonra kankasını kendine ayarladığı çocuğa ayarlamaya çalışıyor. Tamam mı? Bu sayede çocuk da o kıza yavşıyor ve bu aldatılmış rolü oynuyor.
Ha.
Tamam mı? Anladınız mı? <laughs> Aldatılmışı oynayarak hoşlandığı çocuğun yanına gidiyor. Neden böyle yaptı bilmem ne falan filan gibisinden. Çocuk da bunu teselli ediyor falan filan. Mevzu bu. Bu şekilde
Oğlum var gerçekten
İyi
aralarında bir bağ.
korkunç.
de mesela onlar arkadaşlar, o demeyecek mi sen aldatmışsın? O da demeyecek mi kız ayarladı?
Hayır bilmiyor.
Hayır o gizli gizli yapmıştır canım o olayı.
Ha gizli gizli.
Aralarını yapmıştır.
Aa, ben böyle bir şey görüyorum. Bir yaşıma daha girdim.
Korkunçsunuz ha.
<laughs> Bu bayağı yılan.
Bayağı şey yaslanacak omuz yapmış çocuğu. Aa, yılan.
Oğlum.
Onu siz Yu'yu bile geçmişsiniz yalnız.
Hayır, bir şey diyeceğim.
<laughs> O adam takip ediyordu.
Bak arkadaşını kendine ayarlamışsın. Gerçi yavşakmış biraz çocuk ama aynı eforu hoşlandığın çocuğa da ayırarak onu da tavlayabilirdin en
Ha.
Evet.
başında yani hani.
Ama demek ki o biraz daha ulaşılmazdı işte herhalde.
Gerçekten.
Belki de.
Aa, gerçekten korkulur.
Helal olsun, ne diyeyim.
Kız ben bunu hani şeye geçirmeyi bırak, bunu düşünemem bile.
Evet.
<laughs>
Evet, aklıma gelmez benim.
<laughs> Ama anlamadı da zaten diğerler.
En fazla şey olur, arkadaş olmaya çalışırım diğeriyle.
İşte bak, mağdur her zaman kazanır arkadaşlar.
<laughs>
Buradan bunu anlıyoruz.
Vallahi.
Neyse bu arada diğerleri de taktikleri öğrensin buradan, ne diyelim.
Aynen.
Hala ayarladığı çocukla kankası da çıkıyormuş bu arada. <laughs> Hala devam ediyormuş
İyi
Onların da arasını
ilişkileri.
bir şeye vesile
yapmış aynen.
Evet.
olmuşsun.
Yeni hikayemize geçiyorum. Demiş ki selam yazıyordum. Karşı tarafta selam yazınca kendi yazdığımı silip ne var be ne var yazıyordum. <laughs> Kavga ede ede tanışıyorduk demiş.
Aklıma senin bir arkadaşın geldi. Şöyle oluyor. Ece'nin bir arkadaşının Facebook'una giriyoruz. Biz daha küçüğüz. Kızın da hoşlandığı bir çocuk var. Biz de konuşalım diyoruz yani. Onun adına konuşmayı başlatalım falan. Ne haber yazdık?
İyilik yapacaksınız.
Ne haber yazdık çocuğa. Çocuk da iyi senden ne haber demiş. Sonra bu kız giriyor Facebook'a. Bilmiyor ya kendisini yazdığını. O da iyi senden ne haber yazıyor çocuğa. Aklıma o geldi.
Oha, nereden geldi aklına, ben bile
Ay ben Ece'yi bir kere
Çünkü çok saçmaydı.
hatırlamıyorum.
trollemiştim.
Nasıl?
Hatırlıyor musun? Ece odada, ben de diğer odadayım. Canım sıkılıyor, tamam mı? Diyorum ki ne yapsam da ben bir şeyler yapsam ya.
<laughs> Aranıyor.
Ne yapsam da bir şeyler.
Ece'ye fake hesaptan mı yazdım? Gizli numaradan mı mesaj attım? Bir şekilde kendimi gizleyerek Ece'ye mesaj atıyorum. Şey yazıyorum işte, senden çok hoşlanıyorum falan filan.
<laughs> Ya.
Ya benim gibi ben çok heveslenmişimdir kesin var ya.
Videosu var onun bende.
Aa!
Sana açıklamaya geliyorum odaya. Sen, sen miydin o falan? Videoyu bulursam sana atayım da koyarsın buraya.
Aynen.
Çok komik. İçeride bayağı Ece'yle yazışıyorum, yazışıyorum, yazışıyorum. Ece de yüz vermeye başladı. Ama şey, kim olduğunu söyle.
Ay, ay. Gözümün önüne on dört on beş yaşında bir Ece geldi şu an.
Ben de diyorum ki, bir şey yazıyorum ben de. Bugün göz göze geldik hatta okulda falan filan diyorum Ece. Ece böyle, vallahi aklıma gelmedi, ben öyle bakmışım demek ki falan filan. Böyle bayağı hani benim kim olduğumu öğrenmeye çalışıyor. Sonra dedim ki yeter ya, sıkıldım çünkü anladın mı? Bir yere varmıyor. Bu da çocuk çocuk cevap veriyor zaten bana.
<laughs> Ne bekliyorsun, ne yazdın?
Gittim odaya. Dedim ki Ece senden o...
Ece news atarmış harbiden. Neyse bu olay da saçma bu arada.
Evet, selam. Çünkü biliyorsun yazdığını.
Evet.
Anlar ki insan. Salağa yatıyor da.
Çocuk diyor ki sen yazdın. Kız da diyor ki hayır yazmadım. En kötü şeye bağlanır. Ya ben bilmiyorum, biri mi girdi acaba Instagram'ıma?
Hmm.
Böyle yapabilirsin hani.
Hmm.
Evet.
Ama yine de çok saçma ya. <laughs>
Evet ya.
Demiş ki, hoşlandığım çocukla takipleşmeye başlamıştık ve sadece onun göreceği storyler atıyordum. Saçma sapan. Sonra çocuk bana kafam bu güzel. <laughs>
<laughs> Ama bu vardır ya hani böyle ben de birinden hoşlanıyorsam, görsün istiyorsam yakın arkadaştaki herkesi silip sadece onu koyuyorum ve onun görmesini istediğim şeyleri atıyorum.
İşte biraz fazla <laughs> çabalamış.
Bir şey diyeceğim. O storyleri tahmin edebiliyorum ama.
<laughs>
Şeydim böyle. Yalnızım, içiyorum.
<laughs> Daha sonra demiş ki işte böyle bir hüsrandan sonra normal story'imi bile gizledim çocuktan demiş.
Ay. <laughs> Ya.
<laughs> Bence gizlemeseydin normal halini de bir görseydi hani.
Aynen. Şey yazsaydın evet.
Evet bence de.
<laughs> Evet.
<laughs>
Demiş ki üniversitede çalıştığım kafede bir çocuğu beğeniyordum. Pek muha- muhabbetimiz yoktu. Part time çalışıyorduk ikimiz de. O gün işimiz bitti. Kasadan ücretlerimizi alıp çıkarken işim var sanırım acele ediyorsun dedi. O an ne yapacağımı bilemedim. Çok heyecanlandım. Konuşmak istiyordum çünkü belki beraber bir şeyler yaparız diye. Ona hali yok işim ama belediyenin Ramazan şenlikleri var hiç. <laughs> Gittin mi? Çok güzel oluyormuş dedim. Hayır gitmedim dedi, güldü. Ben de gitmedim. İyi akşamlar o zaman dedim. Daha sonra okullar kapandı koronadan ötürü bir daha birbirimizi hiç görmedik demiş.
Yani elindeki fırsatı böyle güzel tepemezdin ya.
Gerçek. Hani o an aklına hani tamam panikli, panikledin atıyorum. Heyecanlandın. Ama saçma şey aklına gelebilecek.
Ne bileyim aç mısın diye bir soru sorarsın.
Ha.
Vaktin var mı bir şeyler isteyebilir. Çünkü çalışıyorsunuz beraber
Ha, kafeye gidebiliriz.
Aynen aynen.
yani.
Ya bir de bir şey diyeceğim. Gerçekten çalıştığın insanla dışarı çıkmak çok kolay bir şeydir yani.
Çok kolay.
Çünkü bir süre sonra arkadaş olsun. Arkadaş gibi sorarsın hani.
Aynen aynen.
O şey vardır ya. Ya lan öğle yemeğini bir yere mi gitsek ya falan hani.
Ha, vaktin var mı bir şey
Ha evet.
Ortaya sorarak gibi hani böyle.
yapalım mı?
Aynen.
Evet evet.
Çok kolay yani.
Üzüldük.
Biz de ne kadar şey gibiyiz ya. Çok kolay. <laughs>
Ay, biz her gün yeni birileriyle tanışıyoruz çünkü.
Biz o durumda kalınca.
<laughs>
Ramazan şenlikleri. <laughs> Bağırıyormuşum ben.
Annemin arkadaşının evindeydik. Küçük bir kız vardı. Çok tatlı ve cana yakındı. Ben de oyunlar oynuyordum. Birden kapıdan Wattpad kitaplarındaki mafyaları andıran biri girdi. Çok hoşuma gitmişti. Hadi gidelim abinin yanına dedim küçük kıza. Kız onun kucağına geçti. Abisine pek bir düşkün. İlerideki kızımıza çekmiş dedim. Adama baktım. Meğer kız kardeş değil kızıymış demiş. Hayır bir de bir şey diyeceğim.
Aa,
Birden ona takmış, anladın mı hani?
evet.
Hani yani?
Gaza basmış.
<laughs>
Böyle ne diyorsun lan yani?
Ama bence çok etkili bir ilk tanışma şeyi de değil ilerideki kızımıza.
Değil değil değil. Ben kaçardım.
Abi beni de dehşete düşürdü
Ben de.
Kaçar dedim ki bu kapak atmaya çalışıyor galiba der kaçardım.
yani. Bir kadın olarak beni dehşete düşürdü. Yani şey gibi hani orada ay ne güzel çocuklarla aran falan diye sorsan ve dese ki zaten kız kardeşim şey aa demek tanışıyorsunuz ben de çok sevdim onu.
Ha evet.
Yani anaç duygunu göstermek istiyorsan çocukla sen ilgilen hani.
Ha evet.
Ama ilerideki kızımıza benzer falan.
Oo, oy.
Çok.
<laughs> Çok fazla, çok fazla.
Ya bir de bana bu şey olayları çok böyle birazcık cringe geliyor. Biz öyle ol, insanlar olmadığımız için işte. Bak çocuklarla aram ne kadar iyi mesajı vermeye çalışmak.
Ha evet.
Erkeğin çocuklarla arası ne kadar iyi olduğunu görünce böyle yapmak. Ben hiç öyle olmuyorum ya.
Evet evet.
Ben çocuk görünce böyle olurum. <laughs> Sağ ol almayayım.
<laughs> Eyvallah.
Aynen. Ben de kaçıyorum ya hiç.
<laughs> Gerçekten. Hayır çocukla hiçbir problemim yok. Çok tatlılar ama ben yani uzaktan seviyorum.
Ya sen çocuk insanı değilsin. Ben de değilim.
Hı hı.
Arkadaşım bizi tanıştırsın diye konuşturmuştum ama arkadaşım aşık oldu ve ben de aradan çekildim, sinirim bozulmuştu.
Aradan çekildim.
Sinir bozucu bir durum gerçekten ya.
Evet. Ya işte başkasına şey yapmayacağım.
Ama arkadaşın da bunu biliyorsa hani si- yani sizin aranızı yapmak için görüşüp sonra çocuğu ya Arkadaşına da çok güvenme bence.
O da hoşlanmış demek ki. Evet. O da var ama o da hoşlanmış demek ki belki de çocuktan yani hani konuşurken.
<laughs> Ama hani amacın o değil, anladın mı?
Evet, o kadar yakın olmaman
Senin
Kardeşin için.
lazım.
bir görevin var orada.
Evet. Senin bir mesafe koyman gerekiyor orada. Devamlı övmen gerekiyor arkadaşım.
Şey olmuş böyle hani atıyorum Ayşe hoşlandıysa kesin bir şey vardır falan. Aa evet varmış.
Evet, bir tık böyle şey olmuş olabilir gerçekten.
Yani gerçekten bazen bazı insanları bazı kişilerin gözüne sokuyorsunuz, anladın mı? Aklına sokuyorsunuz. Mesela işte bir erkeğe şey diyorsun, arkadaşı var. Ya bu da sana mı şey yapıyor falan. Bu sefer çocuğun algısı değişiyor, diyor ki
Evet, aklına sokuyor.
Evet.
öyle bir şey var mı acaba? Anladın mı? Sen diyorsun ki git bana ayarlamak için hani tanış falan. Kız tanışıyor. Ulan ben aslında falan. Ha, iyiymiş ya falan. Ya yapmayın, yapmayın böyle şeyleri. Üçüncü kişiyi hiçbir zaman sokmayın bence araya.
Evet, evet. Ya özellikle kadınlarda şey çok var hani başka tar- biri tarafından istenen bir erkek daha çekici gelmeye başlıyor.
Sen diyorsun ki bu mükemmel erkek, o da gidiyor diyor ki mükemmelse benim olsun hani
Ha ha.
Hı hı.
kafası.
Evet evet. O açıdan bakınca evet doğru diyorsun.
O yüzden mümkünse sevgililerinizi olabildiğince aşağılayın <laughs> arkadaşlar.
Aynen. Ay bu da ya falan filan.
Abi iğrenç bir insan. <laughs> Hiç.
Sonra arkadaş senden seni soğutuyor ama değil mi?
Evet.
Ayrıl bence falan, bak şu çocuğa falan.
Hikayeme cevap aslında tanışalım diye güzel fotolar koymak sevdaya dahil mi demiş. Güzel fotolar koymak.
Bunu evet hepimiz evet.
Evet, bunu hepimiz yapıyoruz ya.
Bu hepimizin yaptığı bir şey.
Aynen yani.
Çok basic.
Bir de şey de çok var. E, atıyorum ki çok belli etmemeye çalışarak ama onun da bildiği bir muhabbete mesela onun da dinlediğini bildiğim bir şarkıyla story atmak. Mesela onun da izlediğini bildiğim bir diziyi izlerken fotoğrafını çekip atmak. Yani bunları evet hepimiz yaptık zamanında, yapıyoruz da
Evet yaptık
Yaptık yaptık.
yani evet.
ya. Bunun için kendimi ne kadar sapık gibi hissetsem de açtığı yayınlara anonim olarak katılarak ve her türlü desteği sağlayarak adım adım işledim. Şimdi ise co-op oyunlarını beraber oynuyoruz. Vazgeçmeyin kızlar deyip bunu koymuş böyle.
Azim ve sıçan duvara delermiş diye bir söz var.
O şeymiş, azimli sıçanmış.
Ha tamam, bir harf yanlış.
Evet, azimli sıçan.
Evet doğru.
Ama işte anlam çok değişiyor ya.
Evet, azimli sıçmak ve azimle sıçmak. <laughs>
Hayır. Azimli sıçan hayvan, azimli sıçan.
Sıçan hayvan olan.
Ha, ben azimli bir şekilde sıçmak gibi düşündüm.
Hayır. Ben de öyle sanıyordum, öyle değilmiş. Alim, azimli bir sıçan.
Ha, azimli fare diyelim biz o zaman.
Aynen aynen. Azimli fare.
Doğru evet, bu mantık çünkü fare duvarı delebilir gerçekten bu arada.
Evet. <laughs> Sıçarak duvarı delemezsin bence.
<laughs> Aynen.
İstediğin kadar azimli ol. Olmayacak.
Ama hayır. Diğerinde de hala sıçmak olarak algılamak istiyorum. Azimli sıçan.
Evet, azimli.
<laughs>
Evet, bunu yaptım ya. <laughs> Hiç bu kadar azimli oldunuz mu peki?
Duvarı delecek kadar mı sıçan?
Hayır ya, kızın bahsettiği şey diyorum. Hani bu kadar uğraştınız, bunu şey yapacağım falan diye.
Uğraştığım mı?
Ya uğraşmadım biliyor musun?
Hiç uğraşmadım ya.
<laughs> Gerçek. Üşeniyorum da o kadar uğraşmaya, anladın mı?
Kesin yapmışımdır diye düşünüyorum ama yok galiba benim de.
Yani tabii ki de yaptığım taktikler ya da dikkat çekmek için yaptığım şeyler vardır ama.
Aynen.
Ama o kadar zaman ayırıp platonik bir şekilde şeye getirmedim yani.
Evet.
Aynen, ben de o kadar vakit ayırmadım kimse için ya.
Kursta bir çocuğu beğenmiştim. Kurs çıkışı da onu eğlence olsun diye arkadaşımla takip etmiştik. <laughs> Eğlenceye bakın.
Korkunç.
Sonra o tramvaya bindi, biz de arkasından bindik. Çocuk iki durak sonra inmiş, biz de mal gibi de altı durak gitmişiz. En sonunda kaybolduk demiş.
Hak etmişsiniz ama yani.
Gerçekten hak etmiş.
Eğlencesine ne yapalım, hadi beni takip edelim.
Hayır, psikopat gibi gözükürsün bir de çocuğun fark ettiğini düşün.
Oğlum biz kadınlar da korkuncuz ha. Yani gel, bir erkek bunu yazsa yapsa deriz ki aa sapığa bak
<laughs>
Aynen
bilmem ne.
Bak.
aynen.
Demiş ki köpek gibi istiyordum tanışalım diye, takipleşiyorduk falan. Çalıştığı kafedeki patronu beni işe alması için yalvardım. Param pulum yok diye sonra aldı, birlikte çalışmaya başladık. Tanıştık, sevgili olduk. İsteyince yapılıyor, unutmayın dostlarım, aldatıldım ama. <laughs>
<laughs> Yazık kıyam.
O, olsun.
Ama elde etmiş.
O da onun salaklığı demiş.
<laughs> Yürü kızım.
Helal be.
Şey mesela çabası olabilir. Hiç tanışma imkanın olmayan biriyle tanışmak.
Mesela çok ünlü biri falan filan gibi.
Ya ben de mesela çabaladım, olmadı.
<laughs>
Ama çok uğraşmadım yani. iki üç böyle ben uğraşmam.
Evet sen o kadar uğraşmadın yani.
iki üç böyle yani şey yaparım, nüansları veririm falan. Baktım olmadı, hiç işim olmaz yani.
Aynen öyle. Hani en fazla şey gibi dediğim gibi o storyler bilmem neler falandır.
Heh.
Ve bu arada şey de var. Erkekler mesela burada yazanlar hep çoğunlukla kadın sanırım işte.
Hı hı.
Ama erkekler de aynı şeyleri yapıyorlar.
Yapıyor yapıyor.
Yani hani senin anlayacağın bir şey atıyor bilmem ne yapıyor falan filan. Şu an hepimiz aynıyız ya.
Güzel heyecanlar ya.
Ay evet heyecan ya.
Bak, aynı anlattığımız olaya örnek. Fanatik Beşiktaşlıydı. Maç günü Beşiktaş formasıyla çocuğu yakın arkadaşlar alıp marş söylerken story atmıştı.
Ya kıyamam.
Yazmıştı gücüne güç katmaya geldi. Formadan ter olmaya geldi. Ay bir de maçla hiç alakası olmayan bir insan olduğunu düşünürsek.
İyiymiş. Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Mesela maçla benim de hiç alakam yoktur. Babam bizi bir kere maça götürmüştü.
Hı hı.
Orada mesela tezahürat ederken ben birden böyle sanki kırk yıllık tezahüratçı, her, her maça giden biri gibi böyle aşırı keyif almıştım. Bence o da sonrasında keyif almış olabilir bundan.
Belki de.
Çünkü bu mesajda çok keyif almış gibi gördüm. Bayağı ezberlemiş.
<laughs> Çok tatlısın, inşallah olmuştur ya.
Evet ya.
<laughs> Bu gerçekten tatlı bir çaba. <laughs> Demiş ki ben yapmadım ama bana yapılanı anlatmak istiyorum Ecoş'um.
Ha.
Lisedeyken ikinci dönem okul değiştirmiştim. Okula gittiğim ilk günden itibaren bir çocuk sürekli bir yerlerden arkadaşının ismiyle sesleniyordu. Ama sürekli. Mesela isim vermeden örnek vereyim. Kantine giriyorum, arkada bir çocuk Armut diye sesleniyor. Neyse işte böyle bir aya kadar devam etti. Zaten ben de başlarda anlamamıştım. Artık bir yerden sonra çocuk merdivenden inerken kulağıma fısıldamaya başladı arkadaşının ismini. <laughs> Neyse işte bir gün sordum kim bu Armut diye, çocuk da yanındaki arkadaşını gösterip bizi tanıştırmıştı diye.
Tatlı yine.
Ya evet evet çok tatlı.
Ama şey çok iyi.
<laughs>
Bilinçaltına işliyor çocuğu, anladın mı?
Ya çok tatlı bir hikaye bu arada, eğlenceliymiş <laughs> yani.
Evet bence de tatlıyım.
Demiş ki sigara içmediğim halde sigara içtiğini görünce gidip sigara istedim. Şu an bir yıldır sevgiliyiz ve ben o günden beridir sigara içiyorum.
Ya bu kötü olmuş.
Ya çok kötü. Bu arada içiyor muymuş? He.
Evet.
Evet içiyorum.
Ya bu arada bu gerçekten özellikle lise son, üniversitenin başı sigaraya başlama sebebi değil mi bu tarz şeyler? Ya arkadaşın içer, sen şey yaparsın.
Ya da arkadaşı edinmek için hani o bahçede sigara içme
Aynen.
Evet çok
muhabbeti var ya.
Aynen.
kötü ya. Evet.
Sigaraya neyse bir yıllık ilişkim var yani, artı yönüne de bakalım. Güzel bir ilişkin olmuş.
Belki ona bırak.
Ciğerlerinden feragat etmişsin ama <laughs> ben senin için ciğerime bıraktım diyor.
Aynen. Kötü olmuş ama.
Demiş ki Tinder kullanmak.
<laughs> Ya.
Ma ya evet bence de.
Biriyle tanışmak için.
<laughs>
Saçma yani. Ama şu an yapabilecek başka da bir şey yok ki yani. Şimdi yeni yeni insanlar dışarı çıkıyor.
Evet, karantina döneminin de bir etkisi
Kafeler açıldı falan filan.
Bir de işte bizim gerçekten şey yok, hani şey kültürü çok yok atıyorum ki.
var.
Barda oturuyorsun.
Ha gidip tanışmak.
Ha evet merhaba falan filan. Şey olur.
Bir de mesela arkadaşlarınla oturuyorsan nasıl gelsin yanına, anladın mı?
Ha evet yani biri gelip mesela ben de şey hayal ediyorum. Barda gelip biri gelip bana merhaba falan dese derim ki sapık falan herhalde.
Evet evet ya çok zor.
<laughs> Çünkü hani öyle bir algı şeyimiz yok yani.
Alış evet kültür yok.
Evet.
Mesela yabancılar gelip tanışıyor. Hani çünkü onlar için çok normal.
Çünkü onlarda evet.
Mesela sadece sevgili ya da beğendiği için değil, arkadaş olmak için de geliyorlar.
Evet.
Bir tane turist vardı işte, biz kız arkadaşlarımızla geziyorduk. Gelip böyle yaptı. Ben turistim, yeni geldim ve kimseyi tanımıyorum. Hani size takılabilir miyim falan demişti. Biz hayır demiştik ama hani <laughs> gel geliyorlar böyle.
Misafirperver.
Ay kızlarla çıkmışım, Allah Allah, ne yapacağım turist ya, bir de İngilizcem yok.
<laughs>
Ne konuşacağım ben onunla?
Muhabbet çok güzel. Ben hayır dedim ama.
Siz evet diyebilirsiniz. Son hikayemiz, bu hikayede böyle biraz şey gibi olsun. Bir insanla gerçekten nasıl tanışılmalı <laughs> tarzında.
Ha anladım. Düzgün bir örnek.
Evet, bir iki kez arkadaş kadromda görmüştüm. Oturuyorlardı okulun bahçesinde. İletişime girmem gerekliydi. Bu yüzden herkese çay aldım. Selam deyip sana da aldım diyerek eline çayı verdim. Böylelikle sıcak bir giriş yakaladım.
Evet güzel.
Anlattığım olaylarda onunla da göz kontağı kurdum bol bol. Göz kontağı kurdum bol bol. Sonra gerçekte olmayan demiş parantez içinde. Projeye başlayacağımı ve fikir almam gerektiğini anlattım ortamda. Arkadaşlarıma akşam mesaj atarım bakarsınız dedim. Sonra durdum, söylendim kendi kendime. Dedim ki seninkini de alabilir miyim? Danışmam gereken şeyler olabilir. Böylelikle hem çayımı içti hem numarasını aldım. İki gün sonra proje ayağıyla yazdım. Keyifli sohbet ettik ve mutlu son demiş.
Güzel.
Wow, harbiden.
Kendinden emin adımlarla ilerlemişsin yani.
Evet, yani böyle şey, e, gerçek bir girişimci gelecekte çok başarılı olacak.
Cool.
Hani böyle gözünün önüne şey böyle çayıyla gelen aşırı kendine güvenen böyle.
Gerçekten cool. Evet, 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 evet benim.
Havalı bir kız geldi direkt gözümün önüne yani. Böyle olması lazım aslında. Korkmamamız lazım yani.
Aynen en fazla hayır der ya.
Ha tabii ki hani ilk başlangıçta direkt böyle selam tanışmak istiyorum gibi
Ya evet.
Heh, bak bu ne kadar özgüvenli, emin bir şekilde gitmiş yani.
girmek istemeyebilirsiniz. Heh. Hani bu tarz ufak yalanlar tabii ki de hani okey.
E yani.
Ama bu şekilde özgüvenli olursanız zaten karşınızdaki insan şey yapmaz ya.
Evet evet ya.
Yani bir bahane bu bak, yalan söylemek değil, bir bahane bulmak konuşmak için.
Evet.
Aynen, aynen.
Benim bir arkadaşım ne yapıyordu biliyor musunuz? <laughs> Mesela böyle biraz daha fenomen olan, ta-, e, takipçisi fazla olan insanlara fotoğraf atıyordu, tamam mı? Ama mesela onu izlerken bir fotoğraf atıyor. Başka hiçbir şey yazmıyordu. Diyordu ki belki nude falan sana açarlar <laughs> ve konuşma başlar. Ve yanımda yaptı çocuk, gerçekten <laughs> açtı mesajı merak edip.
E, benim bir arkadaşım şey yapıyor. Ben hep şeyde dalga geçerdim. Bana hani bazen erkeklerden mesaj geliyor. Kendini çekip atmış bilmem ne. Dalga geçiyor. Bu da ne şey gibi. E, bak bu da ben. <laughs> Yazmak ister misin gibi oluyor. Benim bir kız arkadaşım yapıyor. O da böyle fenomenlere falan. Kendi fotoğraflarını bilmem ne atıyor. Cevap veren çok kişi oluyor.
Eğlendiniz mi bu içeriğimizde?
Hı hı. Hı hı.
Bu seferki konumuzda.
Çok güzel taktikler öğrendik. Sinsi sinsi.
Evet bu arada e, evet sinsiliğin dozunu kaçırmadan yapabileceğiniz yeni taktikler.
Aynen.
Bunların daha azaltılmış versiyonlarını uygulayabilirsiniz.
Evet.
Ee, özellikle bu dönemde yeni insanlarla tanışmak gerçekten zor.
Zor.
Bunu biz de kabul ediyoruz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>